Pelin'in öğretmeni öğrencilerinden bir ormanlık alanda ya da çimenli doğal mekanlarda neler hissettiklerini bir kompozisyon şeklinde yazmalarını istedi. Hafta sonu Pelin ve ailesi piknik de yapılabilecek bir ormana geldiler. Pelin çok yorulmuş ve acıkmıştı. Hemen pembe çantasından çıkarttığı sandviçini yemeye başladı. Ardından ağaçların o güzel kokusunu içine çekti. Pelin böyle ormanlık alanlara gelmeyi çok seviyordu fakat annesi ve babası çalıştığı için ailecek böyle yerlere fazla gelemiyorlardı. Bu yüzden de burada bol bol eğlenmek istiyordu. Çiçeklerden kendine güzel taçlar yaptı. Çimenlerde yuvarlandı ve ip atladı. Bunları yaparken defterine duygu ve düşüncelerini de yazmayı unutmadı. Defterine ormanlık doğal alanlara gittiğinde içini bir huzur kapladığını, kendini mutlu ve özgür hissettiğini yazdı. Ayrıca son olarak da bu doğal güzelliklerimizi korumak ve çoğaltmak için ormanlarımızı korumamız ve bolca ağaç dikmemiz gerektiğini ekledi.